Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yıllardan beri yaptığım, çok severek tükettiğimiz, çok da tarif dağıttığım şalgam tarifimi paylaşacağım. Malzemeleri tanıtmak istiyorum. Burada bir tane küçük şalgam turpum var. 2 kilo 200 gram kadar siyah havucum var. 5 kiloluk su şişesine ve 5 kiloluk da pede yapacağım. 5 kiloluk pede 1 kilo siyah havuç denk geliyor. Yoğunluğu daha güzel olsun diye birer tane de fazla koyuyorum. Eğer acı istersek 8-10 kadar acı cin biber koyabiliriz. Bu da lezzetini artırıyor. Acı turşularımızın suyunu karıştırarak da içebiliriz. İri salamura tuzum var, ondan koyacağım. Bir küçük çay bardağı nohut ve bir küçük çay bardağı bulgur koyacağım. Her iki bidonumun da içinin malzemelerini hazırladım. Havuçları 3-4 su yıkadım. Toprak kalıntı olan yerlerini de çok güzel bir şekilde temizledim. Başlarını ve uçlarını alıyorum. Daha önceki tariflerimde havuçların kabuklarını soyarak yapıyordum. Kabuğunu soymadan yaparak da denedim. Rengi daha koyu ve daha yoğun oldu. Artık havuçlarımın kabuklarını soymadan yapıyorum arkadaşlar. Tüylü yerlerini bıçakla kazıyorum. Bu işlemi yaparken evinizde eldiven varsa eldiven giyin arkadaşlar. Çünkü insanın elini boyuyor. Çıkıntılı yerleri bıçakla da alabiliriz. Bütün havuçlarımın başlarını ve uçlarını aldım. Bazı bölgelerindeki pürüzlü yerleri de bıçakla aldım. Önce ortadan ikiye kesiyorum. Havuçlarım çok güzel değil arkadaşlar. Bizim yörelerde bu havuç çok fazla ekilmiyor. Pazarlara bazen geliyor. Rengi şöyle olan havuçlarımız daha güzel oluyor. Orta boy havuçların hem kesimi daha kolay hem de rengi daha güzel çıkıyor. Bunları tercih edin alırken. Şalgam turpumu soyuyorum. Turpun hafif kokusu oluyor. Bunu koymak zorunda değilsiniz. Çok küçük bir turp koyuyorum. Kavanozumuzu açınca o kokuyu hissediyoruz ama içerken çok fazla hissetmiyoruz. Turpumu da dilimler halinde kesiyorum.
Yarısını buna koyacağım. Yarısını da bu bidonuma koyacağım. 5 kiloluk su şişeme de koyuyorum arkadaşlar. Elimizde bidon yoksa böyle su şişelerini de kullanabiliriz. Pratik oluyor. Havuçlarımı doldurdum arkadaşlar. İçlerine de şalgamlarımı koyuyorum. Bunu da üçer dörder tane paylaştıracağım. Elimde böyle bir tülbent var. Tül perdeden de dikebilirsiniz. Küçük bir bez parçasını da koyarak ağzını sıkıca bağlayarak da bidonumuzun içerisine koyabiliriz. Nohut koyuyorum. Bulgur koyuyorum. 2 yemek kaşığı iri salamura tuz koyuyorum. Kesemin ağzını sıkıca bağlıyorum. Bidonumun dibine gelecek bir yere yerleştiriyorum. Üzerine içme suyu dolduruyorum. Bidonumun ağzında birazcık boşluk bırakıyorum. 8-10 kadar cin biber koyuyorum. Ağzını da sıkıca kapatıyorum. Kenara alıyorum. Şişemin ağzına şöyle bir huni koydum. Mayalanması için gerekli olan malzemeleri koyacağım arkadaşlar. Tuz koyuyorum. Nohudumu koyuyorum. Bulgurumu koydum. Acı cin biberlerimi koyuyorum. Şişeme malzemeleri doğrudan koydum. Bunu da elinde kesesi ve bidonu olmayan kişiler için göstermek istedim. Üzerine de doluncaya kadar içme suyu koyuyorum. Bu kadar yeterli. Kapağını da kapatıyorum. Arada kontrol ediyorum. Yine şöyle hareket ettirdiğim zaman şalgamlarım daha hızlı olurlar. Bunlar bulgurla ve nohutla çok güzel bir şekilde 18-25 gün aralığında mayalanıyorlar. Evimizin güneş görmeyen, hava alan bir bölgesinde bekleteceğiz. Şimdi bunları beklemeye alıyorum. Arkadaşlar şalgamlarımı kuralı bugün tam 15 gün oldu. Bayağı da çok güzel renkler oluştu. Bu şişemde kapağını çok sıkı yaptığım zaman da şişe şişiyor. Onun için kapağını gevşetiyorum ve tekrar sıkıştırıyorum.
Bakar mısınız arkadaşlar? 15 günlük sürede bile suyu çok güzel renk almış. Şu anda içsek bile içilecek kıvamda. Bu da aynı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tadına da bakmak istiyorum. İçimi hafif geldi bana. Bir hafta daha beklerse daha keskin ve güzel olacaktır. Çok fazla acı değil. Biraz daha acı olmasını istersek cin biberlerimizi artırabiliriz. Tekrar kapatıyorum. Yaklaşık 3 hafta kadar önce kurmuş olduğum şalgamlarımı bugün süzeceğim. Bütün havuçların özleri suyuna gitmesi için birazcık daha fazla bekletiyorum. Bulundukları ortam sıcak olursa şalgamımızın üzerinde tortular olabiliyor. Bunlar içmemize hiç zararlı değil. Bunları dolduracağım. Gerçekten de çok güzel. Balık yemeklerinin yanında para verip dışarıdan almaya hiç gerek yok. Kendi içeceğimizi evimizde kendimiz yapabiliriz arkadaşlar. İkinci şişemi dolduruyorum. Kapaklarını kapatıyorum. Dibinde kalan havuçlarımı da tencereye boşaltıp içerisinden kesemi alıyorum. Bulgurlarımız ve nohutlarımız öylece içerisinde duruyor. Bunu kaldırıyorum. Elimde cam kavanoz var. Havuçlarımı bunun içerisine koyuyorum. Gerçekten de kütür kütür yenebilecek durumda. Şuradan bir tane de kırıp size durumunu da göstermek istiyorum. Asla erime olmuyor. Bunu yemeklerin yanında doğrudan da yiyebiliriz. Salatalarımıza rendeleyerek ya da çok minik küpler halinde doğrayarak da tüketebiliriz. Kavanozuma yerleştiriyorum. Şalgamlarım suyun altında kalması için üstünü geçinceye kadar dolduracağım. Kapağını da kapatıyorum. Buzdolabımın bir köşesinde saklayacağım. Havuç dilimleriyle misafirlerimize ikram etme açısından gerçekten de çok güzel olacak. Geride kalan şalgamlarımı da tabağıma almak istiyorum. Şişede de pırıl pırıl ve yoğun duruyor. Bu şişelerimizi balkonumuzun serin bir noktasında ya da evimizin serin bir köşesinde saklayacağız. Açtıktan sonra da tortu olmaması için buzdolabına koymanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar, bugün çok sevdiğim, devamlı yaptığım ve içenler tarafından çok beğenilen tarifimi paylaştım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videolarımı da paylaşırsanız çok sevinirim.